Bir dönem ekranların en popüler isimlerinden biriydi o. Önce trt, daha sonra özel kanallarda adını duyurdu. Hem başarılı hem de çok güzel bir kadın olarak sektörde var olmayı başardı. Evet, Güler Kazmacı'dan bahsediyorum. Ankara'da dünyaya gelen Güler Kazmacı resim grafik öğrencisiydi. O yıllarda trt sınavlarına girdi. Çok sayıda kişinin katıldığı bu sınavlarda başarılı olan Kazmacı hem radyoda hem televizyonda çalıştı. trt İzmir Radyosu'nda sabah erken saatlerde sunduğu Gün Başlıyor programıyla tüm Türkiye'nin tanıdığı isimlerden biri oldu. Uzun yıllar TRT'de haber ve program dallarında spiker ve prodüktör olarak görev yaptı. Radyoda mizah oyunları ve program metinleri yazdı ve spiker yetiştirdi. Spikerliği, Türkçe'ye hakimiyeti ve metin yazarlığı üzerine ödülleri bulunuyor. Usta televizyoncu yıllarca emek verdiği TRT'den ayrıldıktan sonra özel kanallarda çalıştı. Star TV, ATV, Kanal D, Show TV, TGRT ve ETV gibi kanallarda görev yaptı. Aynı zamanda çeşitli ulusal ve uluslararası toplantılarda moderatörlük yaptı. Televizyonda ilk tanındığı yıllarda iki seçeneği vardı. Ya bu yolda ilerleyip televizyoncu olacaktı ya da şarkıcı. Gazetede çıkan bir haberde şunlar yazılıydı. Güler Kazmacı'nın sahneye ısınma turları. Magic Box'ın güzel sunucusu Güler Kazmacı katıldığı her eğlencede muhakkak birkaç şarkı seslendiriyor. Kazmacı'yı böyle görenler Güler bu şekilde sahne için ısınma turları yapıyor herhalde diyorlar. Sanatçı bir eğlencede Hayko ile şarkı söylerken görülüyor. Ama o doğru olduğuna inandığı yoldan ayrılmadı. Milliyet'e verdiği röportajda o günleri şöyle anlatmıştı. Televizyonda ünlendiğimde iki şık belirdi karşımda. Benim şarkı sesim çok güzeldir. Çok dikkat çeken bir tipim olduğu için şarkıcı olmamı çok istediler. Ama kendime bu bir yaşam tarzı dedim. Yapsaydım çok büyük paralar kazanırdım. Ama kendimi orada göremedim. Yazmak istedim. Söyleyecek sözüm olduğuna inandım. Bana bu yüzden sen salaksın, hem fiziğe hem sese sahipsin, trilyoner olurdun diyenler oldu. Ama ben hep salaklığım onurumdur dedim. Şarkı piyasası benim tarzım değil, benim tarzım medya. Şöhretin zirvesinde olduğu yıllarda ekranların en popüler isimlerinden biriydi o. trt kökenli, bu işi bilerek yapan bir televizyoncuydu. O yıllarda mankenler, güzel kadınlar işi bilmeden sektöre giriyor, ekrana çıkıyordu. Pek çok meslektaşı gibi bu durum Güler Kazmacı'yı da çok kızdırıyordu. Bir gazete haberinde şunlar yazılmıştı. Manken sunucular Güler Kazmacı'yı kızdırıyor. Ekranların sevilen sunucularından Güler Kazmacı, mankenlikten sunuculuğa geçenlere çok kızıyor. Podyumda iş yapamayanların sunucu olmalarına izin verilmesine bir anlam veremediğini belirten Güler Kazmacı, mesleği ayağa düşürdüler. Böyle devam ederse sunuculuğu bırakacağım dedi.
Güler Kazmacı ile Güne Bakış, Cümbür Cuma, Gün Başlıyor, Geceye Selam gibi çok sayıda programın sunuculuğunu üstlendi. Programlarına çok sayıda ünlü ismi konuk etti. TRT'de Eurovision şarkı yarışması gibi özel geceleri de sunarken Türkiye'de 1990'lı yıllarda televizyonda yapılan ilk güzellik yarışmalarını Orhan Boran'la birlikte sundu. O yıllarda en fazla ünlenmiş spiker denilmesinin yanı sıra konuşmasının ve saç, makyaj, giyim tarzının en çok taklit edildiği spiker olarak da bilinir. Öte yandan en gözde olduğu yıllarda ses tellerinde nodüller olduğunu öğrendi. Sonuçta sesiyle para kazanan bir isimdi. Bu onun için bir riskti ama geçirdiği ameliyat sonrası sesi zarar görmedi ve mesleğine devam edebildi. Ayrıca rahim ameliyatı olduğu da biliniyor. Usta televizyoncu sadece ekrana çıkmakla yetinmedi. Bildiklerini, düşündüklerini kaleme alıp gazetede okuyucularla paylaştı. Köşe yazarı olduğunda değişik tepkilere maruz kalmıştı. Bu konuyla ilgili Milliyet'e verdiği röportajda şunları söylemişti. Köşe yazarı olunca sarışınlar ciddiye alınmaz. Saçını boyat dediler. İnadına daha sarı yaptım. Evet, 1.80 boyunda olan ve dikkat çeken bir kadını bir yere oturtamıyorlar. İlk kitabım, ilk yazılarım çıktığında senin kültürlü bir kız olduğunu bilmiyorduk ama bu kadarını beklemiyorduk dediler. Evde bir davet verdim. Yemeklerimi yiyince senden bu kadarını beklemezdik dediler. Bunların nedeni uzun boylu, tanınan ve sarışın bir kadın olmam. Ben köşe yazarı olduğumda saçını boya, sarışın kadınlar bizde çok ciddiye alınmaz diyen insanlarla karşılaştım. Ve inadına gittim, saçımı daha sarı yaptım. Bütün önyargılardan nefret ederim. Güzel ve uzun boylu kadınlar entelektüel devrim yapamaz, kendisiyle ilgilenir. Sarışın kadınlar ciddiye alınmaz, yalnız kadınlar hafiftir, evli kadınlar namusludur gibi saçma önyargılardan nefret ederim. Yazmayı çok seven Güler Kazmacı ikisi şiir olmak üzere ondan fazla kitap kaleme aldı. Döküm, Ayrılmadan Aşk Olmaz, Arızalı Erkekler, Beyoğlu Kadınları, Yatakta Keramet Var, Her Yanından Tuttum Aşkın, Aşk Akla Girer, Anarşist Bir Kadının Aşkları, Evli Erkek, Bunu Yapan İki Kişi, Aykırı Aşklar adlı kitapları okuyucular tarafından çok beğenildi. Güler Kazmacı Arızalı Erkekler kitabında doğru adamı bulduğunu sanan ama onunla yatağa girdikten sonra fikrini değiştiren kadınların öykülerini anlatmıştı. O günlerde bu kitap oldukça ses getirmişti. Benim hayatımdaki erkekler bir öyküye sığmaz, her birine bir roman yazılır. Çünkü bayağı detaylı arızalar yaşadım ilişkilerimde diyen Kazmacı, Milliyet'e verdiği röportajda kitabıyla ilgili şunları söylemişti. Ben kitabın ön sözünde şunu söylemek istedim. Öyle çiftler oluyor ki hiçbir konuda anlaşamıyorlar. Ama yatakta öyle bir ten uyumu yakalıyorlar ki asla ayrılamıyorlar. Diğer taraftan iki kişi tanışıyor, birbirlerine aylarca sevgi, ilgi gösteriyorlar. Ama sonra yatakta öyle hastalıklı bir şey oluştuğunda itina ile kurulan her şey yıkılabiliyor. Bu hastalıklı, patolojik durum işte benim arıza dediğim durum. Zannediyorum bu duruma şimdiye kadar kimse değinmedi. İlk ben değiniyorum.
Güler Kazmacı geçtiğimiz yıllarda 14 başarılı kadınla birlikte meme kanseriyle ilgili bilincin gelişmesine katkıda bulunmak için gönüllü elçilik yaptı. Ahu Özyurt, Ayşenur Yazıcı, Balçiçek Pamir, Dilek Hanif, Irmak Ünal, İpek Tuzcuoğlu, Elif Dağdeviren, Elif Ergu, Hülya Aydın, Meral Gökçaylı, Özlem Gürses, Şükran Çelebi, Tuluhan Tekelioğlu ve Yonca Ebu Ziya ile birlikte bu yolda ilerleyen Kazmacı şunları söylemişti. Ne yazık ki Türk kadınları meme sağlığından çok meme estetiğiyle ilgileniyor. Silikon taktırmak, küçültmek veya büyütmek için cüzdanı sonuna kadar açıyor ama mamografi yaptırmaktan kaçınıyor. Bu yüzden yurt dışından burada para var diye gelen estetikçiler artıyor. Ama meme sağlığı için ülkemize gelmek gereği duyan bir yabancı doktor duymadım. TRT ve daha sonra da çalıştığı kurumlarda spiker yetiştirdi Kazmacı. Etkili konuşma, iletişim psikolojisi ve güzel Türkçe konulu dersler verdi. Akademi, İstasyon Sanat Merkezi, Marmara İletişim Fakültesi, Gazeteciler Cemiyeti gibi değişik kurum ve okullarda farklı yaş gruplarından ve farklı mesleklerden öğrenci gruplarına ders verdi. Uzun yıllar siyasetçi, yerel yönetici, iş adamı gibi kişilere ise özel dersler verdi. Aynı zamanda eğitim şirketleri aracılığıyla yurt çapında kurumlara ve kişilere ders veriyor. Özel yaşamına değinecek olursak Güler Kazmacı genç yaşta Ümit Zileli ile nikah masasına oturdu. İlişkileri o günlerde basının ilgi odağıydı. Ancak evlilikleri çok uzun süreli olmadı ve boşandılar. Biz de usta televizyoncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.